Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber S-Link'in kablosuz şarj cihazını inceleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar kutudan şöyle bir cihaz çıkıyor. U S B girişi var, U S B iki sıfır. beş volt bir ampere kadar elektrik veriyor. Ee, iPhone'larınız için uyumludur. Ben şu anda iPhone sekizi şarj etmek için kullanıyorum. iPhone sekizin şarj soketi bozuldu benim. Ee, biraz pahalı bir işçiliği olduğu için iPhone'ların ve tabii içini açtırmak ayrı bir problem olduğu için böyle bir çözüm buldum. Bunu aldım ve şu anda sorunsuz bir şekilde kullanıyorum. Yanlış bilmiyorsam iPhone sekiz ve üzeri modeller için geçerli ve Android'de de uyumlu modeller var. Listesini bulabilirsem açıklamalara eklerim. Üstünde gördüğünüz gibi kaydırmazları var. Hem altında hem üstünde. Şu şekilde gösterebilirim. Şu ön kısmında bir noktası var. Noktadan ışık veriyor. Şarj ederken mavi, şarj etmezken kırmızı ışık veriyor. Hani telefonunuzun şarj edip etmediğini de oradan görebiliyorsunuz. Çok aşırı yüksek bir ışık değil, çok rahatsız edecek bir durum değil. E, masanızın üzerinde tutabilirsiniz. Ben genellikle bilgisayarı gece kullanıyorum ve masamın üzerinde hiç rahatsız etmeyecek şekilde. Gerçi normalde arka planda gördüğünüz şu led aydınlatmalar da var bende de. Yani bu da çok e, basit bir şekilde ufak bir ışığı var. E, ayrıca içinden bir adet e, bir metrelik yüz santimlik e, U S B kablosu çıkıyor. Adaptör çıkmıyor haliyle. Çünkü genelde bilgisayara takarak kullanılıyor bunlar. E, veya adaptörünüz varsa adaptöre de takabilirsiniz. E, kutu içeriği bu kadar. Başka bir şey çıkmıyor. E, satın aldığınız zaman bilginiz olsun, ben geç fark ettim. Şu kaydırmazların üstünde bir plastik bant oluyor e, ve alt tarafındakinde aynı şekilde. Bunu söktüğünüz zaman e, sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde kaydırmazı aktif etmiş oluyorsunuz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.